Merhaba sevgili ikizler burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere genel açılım yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen, yükselen, ay ya da Venüs burcuna kontrol edebilir. Her zamanki gibi arkadaşlar öncelikle kehanet kartlarımı dağıtarak başlıyorum. İkizler Burcu genel. İkizler Burcu genel. Evet arkadaşlar, şimdi ilk kartınıza baktığımız zaman sevgili ikizler burçları, ilk kartınız sessizlik ve değnek dörtlüsü kartı. Şimdi buna bir kart seçelim. Ay, kartımız kaldı şurada. Bu fırladı. Şimdi arkadaşlar, özellikle sağlam temelli bir ilişkinizle ilgili önümüzdeki günlerde bakın bu ilişkiyi ilgilendiren bir iş ya da para konusuyla ilgili bir yerden bir haber bekliyor olabilirsiniz. Örnek veriyorum, işte evlenmeniz için işte taraflardan birinin iş teklifi beklemesi gibi ya da işte bir yerden gelecek bir zam haberi. Bu haber öyle bir haber ki dediğim gibi ya bu sağlam temelli ilişkinin kurulmasını sağlayacak ya da zaten var olan ilişkinin, o sağlam temelli ilişkinin tekrar devam etmesini ve güvenliğini sağlayacak ve parayı ilgilendiren konular. İşte bu konularla ilgili önümüzdeki günlerde bir süre daha beklediğiniz haberin gecikmesi gibi bir sessizlik süreci yaşanabilir. Yani İşte mobilya alacaksınızdır, evleneceksinizdir. Ama ne bileyim işte kredi çekmişsinizdir, kredi çekmek istiyorsunuzdur. Daha kredi başvurunuzla ilgili dönüş yapılmamıştır. İşte bu süre zarfı biraz sessizlik süreciyle geçebilir sevgili ikizler burçları. Kimileriniz için bu iş yerinde beklediğiniz bir gelişmeyle ilgili olabilir. Çünkü iş yerleri de biliyorsunuz sağlam temelli <clears throat> sözleşmeli ilişkilerdir, affedersiniz, ve çaba sarf ettiğiniz yerlerdir. Ama bu konuyla ilgili bir gelişme olmasını bekliyorsunuzdur. Ben bu iş yerinde kalıcı olacak mıyım patron, yarın öbür gün ben burada olacak mıyım diye sormuşsunuzdur. İşte bu sorunun cevabı için bir süre daha belki de beklemeniz gerekiyordur sevgili ikizler burçları. İkinci kartınıza baktığımız zaman paylaşma kartıyla kılıç üçlüsü kartı. Özellikle bir kalp kırıklığı durumu ile ilgili sevgili ikizler burçları, bunu yakın çevrenizle paylaşmak isteyeceksiniz. İçinizi boşaltmak, kendinizi rahatlatmak. Bu illa başınıza çok spesifik bir şey geldi manasında düşünmeyin. Hayatta yaşadığımız her hayal kırıklıkları, yani işte örnek veriyorum, geçmişe bakıyorum da şöyleydi böyleydi, şimdi ne var? Ama birebir birçoğunuz için dediğim gibi gerçekten herhangi bir konuyla ilgili illa kalp meselesi olduğunu düşünmeyin. Ya daha doğrusu gönül meselesi olduğunu düşünmeyin. Ama yaşanmış bir kalp kırıklığını çevrenizdeki insanlarla paylaşıp, dertleşip hani biraz böyle bir hafifletme isteği içerisinde olabilirsiniz. Çevrenizde size değer veren arkadaşların ya saçmalama, işte şöyle hissetme, böyle hissetme şeklinde size bir takım tavsiyelerde bulunabilirler. Sizinle güzel paylaşımlar içerisinde olabilirler sevgili ikizler burçları. Üçüncü kartınıza baktığımız zaman yeni vizyon kartıyla güneş kartı. Buna da bir kart seçelim. Hem güneş hem ayınız var. Bakın. İkisi de büyük arkan tabi, zaten biliyorsunuz. Ve 18'e 19. Artışık sayılar yine. Şimdi bir süreden beri gelgitler yaşadığınız, işin içinden çıkamadığınız ya da karanlıkta olup da bilgisiz olduğunuzu düşündüğünüz, tam net önünüzü göremediğiniz ve ayın size vermiş olduğu yoğun duygusallık durumu. Örnek vereyim, ya ben bu işi başaramayacağım herhalde. Yok yok başarırım, yok başaramayacağım. Çok fazla düşünmek, çok fazla kafanızı evirip çevirmek, ayın size vermiş olduğu işte o duygusal durumdan çok fazla etkilenmek gibi bir süreçten geçiyor olabilirsiniz, geçmiş olabilirsiniz sevgili ikizler burçları. İşte önümüzdeki günlerde bu konuyla ilgili bir aydınlanma yaşayacaksınız. Yeni bir vizyona bakın. Burada da önünü görmek için meşale taşıyan biri var, bir dişil enerji var. Burada güneş var, zaten bir ışık taşımasına ihtiyaç yok, kendisi ışık. Ve burada da yeni vizyon nedir? Yeni bir fikirdir. Kafanıza adeta bir ampul yanmasıdır. İşte bu Karanlıkta kaldığınızı düşündüğünüz, gelgitler yaşadığınız ve yoğun duygusal durumlar yaşadığınız bir konuyla ilgili önümüzdeki günlerde yepyeni bir fikir, yepyeni bir bakış açısına kavuşabilirsiniz sevgili ikizler burçları. Ve bu bakış açısı, yeni bakış açısı size güneş enerjisini getirecek. Bir dakika ya, ben bunu başarabilirmişim. Ya şöyle de bir çözüm varmış. İnanıyorum yapabilirim gibi bu tarz güneşin size vermiş olduğu pozitif enerjiler içerisinde olacaksınız ve bu dolayısıyla bu pozitif enerjiler size bu konuyla ilgili pozitif gelişmeler getirecek sevgili ikizler burçları. Dördüncü kartınız içe dönüş kartıyla, ki normal tarot destesindeki kılıç dörtlüsüne denk geliyor olabilir. Zaten bu da dörtlü ve kılıç ikilisi kartı. Şimdi özellikle önümüzdeki günlerde sevgili ikizler burçları bir konuyla ilgili karar vermeniz gerekebilir. Yani artık şu konuyla ilgili kararını versen de biz de ne yapacağımızı bilsek der mesela karşınızdaki kişiler. İşte bu konuyla ilgili arkadaşlar kendinizi bir meditasyon sürecine almak, üzerine biraz daha düşünmek, mantıklı kararlar almaya çalışmak, daha sağlıklı düşünmeye çalışmak ve bu konuyla ilgili alelacele bir karar vermemek isteyeceksiniz. Ve bu karar verme sürecini bir süre daha bilerek ve isteyerek geciktirip kendinizi bir meditasyon sürecine alacaksınız sevgili ikizler burçları. Ve bakın sanki etrafında bir sürü ağız, bir sürü yüz var. Sanki kızdan bir şeyli bir kararı vermesini bekliyor. Tepesine dikilmişler bekliyor ama siz diyeceksiniz ki bir dakika, ben şu anda <laughs> meditasyondayım. Henüz daha net bir karara varmak istemiyorum bu konuyla ilgili diyeceksiniz. İkinci sıraya gelecek olursak akıntıyla gitmek kartıyla değnek kralı kartı. Buna da bir kart seçelim. Aslında çok birbirleriyle bağlantılı kart, benzer kartlar ama. Evet, iki tane tılsım dokuzunuz çıktı arkadaşlar. Bu dönem özgürlüğünüzü ve bağımsızlığınızı elde edeceğiniz bir dönem. Bu ne demektir? Tutkularınızın ve arzuların peşinden gitmektir. Ben şu işi kuracağım, ben saçımı şöyle kestireceğim, hep şu işi yapmak istemişimdir, hep şu arabaya binmek istemişimdir. Artık neyse hedefiniz, kendinizi birey olarak toplumda başarmak istediğiniz, özgürlüğünüze götüren hedeflerinizle ilgili Çok fazlasıyla tutkulu ve arzulu olacaksınız ve inançlı olacaksınız. Şimdi aslında krallar olayın gidişatını kimsenin ya da kaderin eline bırakmazlar. Kendileri yönlendirirler ama özellikle değnek kralı hani çok aşırı kendine güvendiği ve tutkularıyla ve arzularına güvendiği enerjisine o kadar güvenir ki ya zaten hangi sonuç çıkarsa çıksın ben bundan karlı çıkacağım enerjisinde olan insanlardır. Başaracağım inancında insanlardır. Ve dolayısıyla bu inançla kendinizi hayatın akışına bırakıp çok fazla insanlar ne der ya da şöyle doğru mudur yanlış mıdır düşünmeden özgürlüğünüze giden yolda çeşitli adımlar atabilirsiniz sevgili ikizler burçları. Sondan bir önceki kartımıza baktığımız zaman zihin kartıyla tılsım dörtlüsü kartı. Şimdi özellikle önümüzdeki günlerde arkadaşlar kafanızda sürekli bir düşünce evrilip çevriliyor, tamam mı? İşin yani mantıklı bir cevap bulmaya çalışıyorsunuz. Makine gibi kafanız bakın sürekli çalışıyor. O dişliler çalışıyor. Ne olmalı, ne bitmeli vesaire. Fakat bu kafanızda sürekli bunu evirip çevirirken karşı taraftaki dış dünyadaki insanlara bunu çok göstermek istemeyebilirsiniz. O kafanızda oturtmaya çalıştığınız fikrinizi henüz açıklamak istemeyebilirsiniz. Belki de kafanızda bir şeyi çok fazla takıp çok fazla düşündüğünüzü karşı taraftaki insanlara çaktırmamaya çalışabilirsiniz. Bir şekilde bu düşünme süreci ya da bu düşünme süreciyle elde ettiğiniz fikirleri karşı taraftaki insanlarla en azından bir süre daha paylaşmak istemeyecek. Bunu kendinize saklamak isteyeceksiniz ve henüz bu konuyla ilgili bir inisiyatif almamak, harekete geçmemek isteyeceksiniz sevgili ikizler burçları. Son kartımıza baktığımızda dediğim gibi tılsım dokuzlusu iki kere geldi. Masumiyetle birlikte tılsım dokuzlusu bakın mor bir şey altına resmedilmiş ki hepsi aynı renkte resmedilmez arkadaşlar ve üzümleri mor bir şekilde görüyorsunuz. Şimdi bu elindeki üzüme bakıyor. Bu elindeki çekirge artık herhalde peygamber devesi mi? Onu inceliyor. Şimdi buna bir kart seçelim. Benzer, biliyorsunuz renkler ve resimlerin benzerliği önemli bir işarettir. Değnek yedilisi. Şimdi arkadaşlar özellikle önümüzdeki günlerde belki bu tartışmaya girdiniz. Zaten şu tartışmanın içerisindesiniz. Girmediyseniz bile önümüzdeki günlerde bir tartışmanız, yani tartışmadan ziyade bir konuyla ilgili kendinizi savunduğunuz bir durum söz konusu olacak. Bir dakika, burada bana haksızlık yapıyorsunuz. Hayır, ben masumum vesaire vesaire.
İşte bu konuyla ilgili bu kendinizi savunduğunuz, masumiyetinizi ispatlamaya çalıştığınız, kendinizi ezdirmemeye, yedirmemeye çalıştığınız o konuyla ilgili arkadaşlar önümüzdeki günlerde masumiyetiniz tırnak içerisinde ispatlanabilir. Ve bu hakkınızın teslim edilmesi, masumiyetinizin ispatlanması sizi yine birey olarak bir özgürlüğe, bir bağımsızlığa, bir ayakları üzerinde kendi durabilmesine, enerjisine ulaştıracak. İmparatoriçenin bir alt kartıdır. Tılsım dokuzusu küçük arkana versiyonudur. Sizi adeta bu konuyla ilgili tamam ya burada hakkını yemişiz, aslında o ne kadar haklıymış, örnek veriyorum masummuş gibi birey içerisinde, insanlar içerisinde sizi birey olarak böyle bir hani sivrilmenize ve bu bağımsızlık enerjinizi kazanmanızı sağlayacak gibi gözüküyor sevgili ikizler burçları. Toplum içerisinde sıyrılmanızı ve dediğim gibi hakkınızın teslim edildiğini gözlemleyeceksiniz. Önümüzdeki günlerde bu savunmanız başarılı olacak gibi gözüküyor. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.